Selamünaleyküm cümleten hayırlı günler. Şirin ilçem İspir'den tüm yurda kucak dolusu selamlar gönderiyorum.
Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar madem ki yar vardır. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Bu şiiri okuduğumuz tarihten bugüne kadar geçen dönemde yaşadıklarımızı şöyle bir gözümün önüne getiriyorum. Kaderin üstündeki kaderin tezahürlerine her vesileyle şahit olduk. Son beş altı yılda yaşadığımız her hadiseyle gördük ki bir olduğumuzda, iri olduğumuzda, diri olduğumuzda, kardeş olduğumuzda, hep birlikte Türkiye olduğumuzda hiç kimsenin bize gücü yetmez.
Var ol başkanım.
Bugün her türlü tehdidin karşısında dimdik ayakta kalan bir Türkiye'yi işte bu duruşumuza borçluyuz. Hep söylediğim gibi bana böyle bir milletin evladı olmayı nasip eden Rabbime binlerce kez hamd ediyorum.
Amin. Amin. Sağ ol, var ol başkanım, başkomutanım.